Herkese merhaba, ben Remzi Ünaldı. Didim Yeşiltepe'de, ön cephe, tam merkezde, yedi yüz iki metre arsa üzerine kurulmuş, ticari ruhsatı olan dört artı iki tam müstakil bir villa tanıtım var dostlar. Müstakil havuzu, müştemelatı ve geniş bir verandası. İki tane barbeküsü, ön cephesi harika. Dostlar, bu villamızın tanıtımı, tam tanıtımı Ünaldı Emlak YouTube kanalında şu anda yayındadır. Tamamınızı istemek, izlemenizi isterim. Geniş bir bahçesi, organik bir yaşam istiyorum derseniz, hem ticaretimi yapacağım diyorsanız bu villa kaçmaz. dört artı iki ebeveyn banyolu, kış bahçesi ve ön tarafı geniş bir verandalı. İyi seyirler diliyorum. Remzi Ünaldı.